Bir. Dilenciler bağlı. Tören başlamak üzere. Olsa da duyguya giremiyoruz bir türlü. İntihara meyletmiş egomuz, davamız arabulucusuz, savaşımız ateşkessiz. Artık susunuz. Başlamalı şölenimiz. Ölü kelebeklerle tuhaf örüntüler canlanmalı zihnimizde. Hayati sahnesi kaçırılmış film midir nedir hayatımız? İki. Kuklalar üşürken kutuda, biz dilesek uçar mı balonlarda? Sen sevincim sen, sen beni unut ve affetme sen. Ben normalleşiyorum kötülüğe, sen kaç kişi ölmüş, kaçı çocukmuş diyorsun ya, anormal gelmiyor artık. Dünya hali diyorum, kusuyorum şiirimden, kötülüğe normalleşiyorum. Sade sebebin bu, ola ki sakın sen, affetme beni unut sen. Lir eşliğinde okunacaklardan yazamıyorum sana, hep akan, coşan, taşan aşka.